Arkadaşlar çiğ köfte istemişsiniz. Biz de yemeğe geldik.
Of ne gömülür be.
Hadi.
Taş kağıt makas.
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 Ben de.
Allah.
Nasıl yesem ya?
Oha, şimdiden bitirirsin. <laughs> Taş kağıt makas. Taş kağıt makas. Heh, oh be.
Sizlere layık olmaya çalışacağım.
Sonunda ben.
Şunun dilini bir çıkaracak. Boynunu şöyle de.
Aşkım. İki defa daha kazanırsam bitiyor. <laughs> Bırak abi, öyle bir şey yok ya.
Ben yemek yemeyi seviyorum. Zevk alıyorum.
Böyle bir şey olmaz. Oh be. Sonunda arkadaş. Ay, yoruldum koşarken.
Ya. Domates çok severim. Ben de.
<laughs> Ama ben bir şey yapamadım ki.
Tamam yeter. Yeter şimdi tamam.
Beni ilgilendirmiyor hanımefendi, beni ilgilendirmiyor.
Yeter yeter, bırak. Allah kahretsin. Bırak bırak. Allah kahretsin.
Sen ne biçim insansın?
Allah bana sabır versin yani hakikaten.